Değerli misafirlerimiz, değerli bir hocamızı, bir öğretmenimizi ve Edremit'imizin bağrına bastığı Emin kardeşimizin değerli annesini Rabbimize emanet edeceğimiz gün bugün. Aynı zamanda Aynur hocamızın değerli eşi Bekir hocamıza kavuşacağı gün bugün. Şairimiz şairde dediği gibi, başucuma gelenim sen, gözyaşlarımı silenim sen, dertlerime devasın sen, canım annem, güzel annem. Belki her gün halini soramadım, belki duanı tam alamadım ama gül yüzüne kanamadım, canım annem, güzel annem diye ağıtlar yaktığımız değerli bir annemizi daha ebediyete uğurlayacağımız gün bugün. Rabbim her ikisine de gani gani rahmet eylesin. Ailesine sabırlar ihsan eylesin. Sevenlerine sabırlar ihsan eylesin. Rabbim aynı kelebekler gibi, aynı melekler gibi cennetine uçabilmeyi Aynur hocamıza nasip etsin. Değerli kardeşlerim, helallik zamanımız geldi. Lütfen yüksek bir ses tonuyla cevap veriniz. Değerli kardeşlerim, Aynur hocamıza ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helal olsun sözleriniz yüzü suyu hürmetine kendisini affettiği kullarının zümresine ilhak eylesin. Amin. Cenaze namazını her daim kılamadığımız için tekrar etmekte yarar görüyoruz. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, cenaze namazı için hatun kişi niyetine uyun, hazır olan imama diye niyet ediyoruz. Tekbirden sonra Sübhaneke'yi ve Celle Senâüke ile birlikte okuyoruz. Diğer tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik duasını okuyoruz. Diğer tekbirden sonra bilenler hatun için okunması gereken cenaze duasını, bilmeyenler ne biliyorsa onu okusunlar. Bugün her birimiz hoca olmadığımıza göre önemli olan ayetleri sırayla okumak değil, önemli olan gönlümüzden Aynur hocamızı geçirmektir. Rabbim kendisine rahmet eylesin. Buyurun.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, cenaze namazı için hatun kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aynur hocamızın aziz ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Cenaze.
Cenazemiz Zeytinli Mezarlığı'na defnedilecektir. Aile adına buraya kadar teşrif eden sizlere teşekkür ediyoruz. Teşekkürü bir borç biliyoruz.
Açıverin abi, açıverin, açıverin, açıverin. Açıverin yolu abi. Açıverin.
Buldum buldum. Ensar Başkanı. Abi. Başka yerde
Şimdi söyledim. Tamam, tamam.
Sonra.
Kardeşim kolay gelsin.
Arka kapıyı aç.
Merhaba.